Hataylı Bediş'in Tarifleri kanalından herkese merhabalar. Sizlere patatesli lokum gibi dağılmayan mercimek köftesi tarifi paylaşmak istiyorum. Malzemeler: iki su bardağı kırmızı mercimek, bir buçuk su bardağı ince köftelik bulgur, beş buçuk su bardağı su, iki adet orta boy patates, üç yemek kaşığı biber salçası, iki yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kimyon, bir çay bardağı zeytinyağı veya sıvı yağ, iki adet orta boy kuru soğan, yarım bağ maydanoz, üç dal yeşil soğan, iki adet limon, bir adet marul. iki su bardağı kırmızı mercimeği bir süzgeç yardımıyla yıkayalım. iki adet orta boy patatesi soyup yıkadıktan sonra birkaç parçaya eşit bir şekilde bölelim ve küçük küçük doğrayalım. Tencereye yıkadığımız kırmızı mercimekleri alalım. Üzerine beş buçuk su bardağı suyu ekleyelim ve doğradığımız patatesleri de ilave edelim. Tencerenin altını orta ocakta orta ateşte ayarlayalım. Mercimekleri kaynamaya bırakırken iki adet orta boy kuru soğanı soyup yıkadıktan sonra küçük küçük doğrayalım. Mercimekleri ara ara karıştırmayı ve sürekli takip etmeyi unutmayalım. Uygun bir tavaya bir çay bardağı zeytinyağını alalım. Tavanın altını orta ocakta kısık ateşte ayarlayalım. Doğradığımız soğanları ilave edelim. Ara ara karıştırarak kavuralım. Eğer isterseniz sıvı yağ da tercih edebilirsiniz. Soğanlar iyice kavrulunca ocağımızı kapatalım. Mercimekler dağılıncaya ve patatesler iyice yumuşayıncaya kadar pişirelim. Üzerine bir buçuk su bardağı ince köftelik bulguru ilave edelim. Karıştıralım ve tencerenin kapağını kapatalım. Ocağımızı da kapattıktan sonra otuz dakika dinlendirelim. Mercimekler bir tarafta dinlenirken yarım bağ maydanozu ince ince doğrayalım. Ayıklayıp yıkadığımız yeşil soğanı ince ince doğrayalım. Yeşil soğan ve maydanozu tercihinize göre artırabilir veya eksiltebilirsiniz. Bir adet limonu köfte harcının üzerine dökmek için suyunu sıkalım. Bir adet limonu sunum yapmak için altı eşit parçaya bölelim. Bir adet marulu bol suyla yıkadıktan sonra süzülmesi için bekletelim. Genişçe bir tepsinin içerisine dinlenmeye bıraktığımız mercimeği alalım ve iyice yayalım. Kavurduğumuz soğanları ekledikten sonra soğumasını bekleyelim. Soğuyan mercimeklerin üzerine bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kimyon, bir adet limon suyu, üç yemek kaşığı biber salçası, iki yemek kaşığı domates salçasını ekleyelim. Tuz ayarını tercihinize göre değiştirebilirsiniz. Patatesler ezilinceye ve malzemeler karışıncaya kadar yoğuralım. Üzerine doğradığımız maydanoz ve yeşil soğanları ilave edelim, karıştıralım. Mercimekli köftemizi tercih ettiğimiz boyutlarda aldıktan sonra dilediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Marul ve limon eşliğinde servis edebilirsiniz. Lezzetine bayılacağınız kıvamı tam ayarında deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelen tarifleri kaçırmamak için zili tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videolu tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.